Şimdi daha ilginç, mesela o gün bir konuşmada benim şu dikkatimi çekti. Bir dezenfektan üzerinde. Yani
Getirelim mi ekrana? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu toplantıda e, Sayın Genel Başkan'ın bahsettiği o görüntüleri bir ekrana getirelim.
evet, evet,
Peki üzerine konuşalım o halde.
Şimdi bu el dezenfektanı mı?
Evet efendim, bu el dezenfektanı bor katkılı bakteriyel.
He. Şimdi bak. Dinle dinle dinle. Şimdi bu şunu getirir. Eğer gerçekten şu söylediğiniz dezenfektan hakikaten bu işi gördüğüne göre çok ciddi bir reklam kampanyasına girip şu dezenfektanla bu açığı kapayalım. Siz bundan bize de bir gönderin.
Ben göndereceğim efendim.
Tamam. Ama bana bak. Elimizi mahvetmesin ha.
Bizde biraz kendileri denemiş mi?
Mustafa Bey denedi mi?
Dinliyorum efendim.
Sen denedin mi?
Etil alkolü. Yani etil alkolle ilgili
Hayır hayır. Bor bor. Boru boru.
denedik efendim.
Denedin.
Çok güzel.
Öyle mi?
Üstüme de şunu diyorum.
Ha, bak Fatih Bey orada şimdi deniyor. Ama Fatih deniyor da nasıl yapacağını bilmiyor ya.
Kurallara uygun değil.
Kurallara uygun değil.
Yani kurallar.
Bak bir defa bunu böyle yapacaksın.
Tamam efendim. Bir de efendim, etil alkol konusunda efendim biraz
Sayın Genel Başkan'ın bahsettiği görüntü zannediyorum buydu.
evet. Şimdi bor bizim. Dezenfektan üretilmesi güzel bir şey.
Evet.
Hemen bunun buradaki söylenmesi dediniz ya siz olsaydınız. Benim vereceğim talimat şu olurdu. Hemen bunun seri üretimine geçin, bedava dağıtın. Bir, evet, bir açığın kapanmasına dair bir cümle var orada.
Reklamasyonu vesaire.
Ne açığı?
E, tahmininiz nedir?
Reklam yapalım.
Evet, ne demek istedi acaba orada?
Bilmiyorum ben, yani akıl ve de zihin okuma yeteneğim yok ama bilmiyorum ama şimdi öncelik sıralaması dedik ya.
Evet.
Öncelik sıralaması.
Bu bize e, galiba ipucu veriyor.
Money, money, money.
Şimdi peki bir yandan da orada dikkatinizi çekmiştir herhalde. Sosyal mesafeden bu kadar bahsedilirken Sayın Cumhurbaşkanı sosyal mesafeyi koruyor ama diğer ekibindeki isimler için aynı şeyi çok söylemek mümkün olmuyor galiba.
Evet. Evet. Onlar herhalde günlük yaptırıyorlardır.